Değerli dostlarım, herkese selamlar olsun. Umarım sağlığınız yerindedir. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda iki bin yirmi bire bir merkezi atama şeklinde olacak memur alımı hakkında konuşmuş olacağız. Aslında bu açıklama daha öncesinde yapılmıştı. Fakat kanalımızda ilk defa resmi açıklama hakkındaki tarihi belirtmiş olacağım. Özellikle dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Lütfen videoyu dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum sevgili dostlarım. Merkezi atamalar bünyesinde genel büyük alım otuz Aralık tarihinde olmuştu. iki bin yirmi yılına ait son atamaydı arkadaşlar. Puanlar iki bin yirmi yılına ait olduğu için de yüksek kapatmıştı. Fakat bu merkezi atamada puanlar düşmüş olacak. Çünkü daha öncesinde bir alım gerçekleştirilmişti. Bu alımda bir tık daha inmiş olacak, haberiniz olsun arkadaşlarım. Özellikle bazı nitelik kodları taban puanları oldukça etkilemiş olacak. Örneğin S G K memur alımı nitelik kodu sadece S G K bölümlerine açılmış olursa, sadece bu bölümü bitirenlere açılmış olursa mesela arkadaşlarım altmışlara kadar inebilir. Hatta iki bin on dokuz iki bin yirmi yıllarının başlarında S G K memur alımları arkadaşlar elli altı puana kadar düşmüştü. Kendi bölüm mezunlarını almışlardı çünkü. Yani kısacası kendi bölümünüzde alım olursa çok şanslısınız demektir. Zaten günü geldiğinde doğru tercih nasıl yapılır, nereden yapılır, orta öğretim, ön lisans, lisans tercihlerini ayrı ayrı ele almış olacağız. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak tüm bilgi, süreç ve doğru tercihten haberdar kalmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. Peki merkezi atamanın başvuru tarihi ne zaman, ona geçmiş olalım ve dikkatinizi çekmek istediğim, e, konuya değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu almış olduğum yazı Çalışma ve Sosyal Hizmetleri Bakanı'nın resmi yazısı niteliğindedir arkadaşlar. Hani bunu okuyup birkaç yorumda bulunmuş olacağız arkadaşlar. Dikkatinizi çekmek istediğim önemli birkaç husus var. Ne diyor burada? Adaylar K P S S iki bin yirmi bire bir merkezi yerleşmeleri için bir ile sekiz Temmuz, K P S S iki bin yirmi bire iki merkezi yerleştirmeleri için de yirmi iki yirmi dokuz Aralık tarihleri arasında tercihlerinizi yapmış olabileceksiniz. Haberiniz olsun arkadaşlarım. Hatta ikinci merkezi yerleştirmeleri hakkında da bilgi vermiş durumda. Peki bunu kim vermişti? Bakın arkadaşlar, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetleri Bakanlığı tarafından yapılan bir açıklamaydı bu. Yani Zehra Zümrüt Selçuk döneminde yapılmış olan bir açıklamaydı arkadaşlarım. Tabi tarih değişir mi değişmez mi onun yorumunu da birazdan yapacağım sizlere. Bu yazıyı da okumuş olayım sizlere arkadaşlarım. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetleri Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk bu yıl yapılacak olan kamu personeli seçme sınavı Merkezi yerleştirme takvimine dair açıklamalarda bulunmuştu. Bakan Selçuk, adaylar K P S S iki bin yirmi bire bir merkezi yerleştirmeleri için bir sekiz Temmuz, K P S S iki bin yirmi bire iki merkezi yerleştirmeleri için de yirmi iki yirmi dokuz Aralık tarihleri arasında tercih yapmış olacaktır demişti arkadaşlarım. Demiş olduğum gibi Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetleri Bakanlığı tarafından yapılan bir duyurudu. Evet, şimdi dikkatinizi çekmek istediğim nokta şudur. Bakan Zümrüt Selçuk artık görevde değil, bu bir. Aile, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı diye bir bakanlık kalmadı, bu iki. Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve Çalışma Güvenlik Bakanlığı olarak ikiye ayrılmış oldu. Bu da üç. Hani bu yönde tercih tarihlerinde değişme olmaz benim düşünceme göre. Fakat memur alımı sayısı değişebilir. Haliyle iki bakanlık oldu. Alımlar bir tık daha yükselmiş olacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Ben de merakla bekliyorum. İnşallah bir ile sekiz Temmuz arasında yapılacak tercihler, ki bu tercihler başlamadan birkaç gün öncesinde, yani Haziran'ın sonlarına doğru son birkaç gününde arkadaşlar açıklama gelmiş olabilir. Tercih kılavuzu yayınlanmış olabilir. Haberiniz olsun arkadaşlarım. E K P S S dostlarımız için de birkaç yorumda bulunmak istiyorum. E K P S S ataması, şunu söyleyebilirim ki normalde Aralık ve Kasım aylarında beklenen merkezi alımlar Haziran veya Temmuz ayı içerisinde bakanlıklar değiştiği için hızlandırma süreci gerçekleşebilir. Hani daha öncesindeki e, alımlara baktığımızda Nisan ayında olmuştu, Ocak ayında olmuştu, Aralık ayında olmuştu. Yani farklı farklı aylarda olmuştu arkadaşlarım. Yine bu yönde farklı bir ilanda, farklı bir tarihte gelmiş olabilir arkadaşlar. Yine duyurular, ilanlar geldikçe sizlere en iyi şekilde aktarmış olacağım. Tabii sadece merkezi atamalarla sınır kalmıyor. Farklı bakanlık alımları olsun, belediye alımları olsun, farklı ilanlar, duyurular olsun. Geldikçe kanalımıza yer vermeye çalışmış olacağız. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak demiş olduğum gibi doğru tercih nasıl yapılır, nereden yapılır, nasıl yapılır gibi bütün hususların hepsine değinmiş olacağız. Bu tür bilgiden haberdar kalmak için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Evet, benim aktaracaklarım şu an için bunlardı. Herkese hayırlı uğurlu olsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.